Dert deryasındayım anam, kayık değilim. Çok içmişim baba bugün, ayık değilim. Dert deryasındayım anam, kayık değilim. Çok içmişim ana bugün, ayık değilim. Affet beni, affet beni canım sevgilim. Ben senin aşkına dilim layık değilim. Affet beni, affet beni canım sevgilim. Ben senin aşkına dilim layık değilim. Kalbim paramparça güzel kız, ezik yüreğim. Hebaya gitmiştir anam bunca dileğim. Kutsal bir duygudur anam, sevda dediğin. Ben senin aşkına dilim layık değilim. Ayrılığı alnımıza kara yazmışlar. En acı dertleri bana reva görmüşler. Ayrılığı alnımıza kara yazmışlar. En acı dertleri bana reva görmüşler. Seni sevdim diye bana deli demişler. Ben senin aşkına dilim layık değilim. Seni sevdim diye bana deli demişler. Ben senin aşkına güzel kız layık değilim. Kalbim paramparça dilimin ezik yüreğim. Hebaya geçmiştir anam bunca dileğim. Kutsal bir duygudur anam sevda dediğin.
Ben senin aşkına dilim layık değilim. Kalbim paramparça güzel kız, ezik yüreğim hebaya gitmiştir anam, bunca dileğim. Kutsal bir duygudur anam, sevda dediğin. Ben senin aşkına dileğim layık değilim.